Arkadaşlar 6310S filtre kahve makinesi. Şimdi demlemediği şikayetiyle geliyor. Demlemediği zaman yapmanız gereken şeyi size göstereceğim. Şimdi cihazı ters çeviriyoruz. Cihazı ters çevirdikten sonra şurada bir, şurada tıpalar var. 1, 2, 3, 4. 4 tıpayı söküp altındaki vidaları da alıyoruz. Kapak boşta kalıyor. Kapak boşta kaldıktan sonra şurada bir hortumumuz var. Bakın. Bu hortumun içinde şu malzemeden var. Şöyle küçük bir valf var. Bu valfin hareket edebiliyor olması lazım. Bu malzeme hareket edemediği zaman otomatikman herhangi bir şekilde demleme yapmayacaktır. Çünkü su tankından suyu alıp da rezistansın üzerinde çeviremeyeceğinden dolayı kahveyi de demlemeyecektir. Şimdi dibindeki kelepçeden hortumu kurtarıp içindeki malzemeye <clears throat> şöyle tornavida gibi ucu sivri bir şeyle bir hareket vereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bu burada sürekli sıkışıyor. Hiçbir şekilde hareket etmiyor. Sabit kalıyor. Sabit kalmaması gerekiyor. Suyun akışını gördüğü zaman buna göre hareket etmesi gerekiyor. Zaten <clears throat> bu malzemede suyun kirecine bağlı olarak kireçlenmeye maruz kalmış. Şimdi bunu ben bu malzemeyle değiştireceğim ve tekrardan ürünü gözlemleyeceğiz. Şimdi <clears throat> malzemeyi grupladık. Kelepçeyle de tutayım, şöyle bir sallayayım. Duyduğunuz gibi valfin sesini. Valf şu an hareket ediyor. Herhangi bir sorunu yok. Şimdi bunu takarken de yönü aynen bu şekilde olacak. Şurası su tankına girecek. <clears throat> Şöyle de bir L şeklinde bir formu olacak rezistansa girerken. Şimdi bunu tekrardan bir deneyelim. Evet. Şimdi her iki kelepçeyi de sıktık. Valf gördüğünüz gibi orada duruyor. Kelepçeler sıkılı. Şimdi kapağı kapatıyoruz. <clears throat> Kapağı kapatırken de şu şaltere dikkat edin. Şalter bazen takılabiliyor. Şalterin takılmasına sebep olmadan toplamak önemli. Şimdi vidalarını atıyorum ve su koyarak deneyeceğim.
Şurada zaten tıpalarımız var. Önce bir deneyelim. Su alıp geliyorum. Şimdi cihazın suyunu doldurduk. Şalterden açtık. Şurada bir çatalımız var. Şu çatal süzgece bu şekilde geçiyor. Ben onu demleyip demlemediğini görmek için çıkardım. Şimdi deneyelim bakalım. Evet. Suyunu alıyor şu an. Rezistansın üzerinde. Evet, döndürüyor. Suçlu malzememiz işte bu. Bundan dolayı ürünümüz kahveyi demlemiyor. Bu malzeme çöp. Gördüğünüz gibi. Hatta bu ürün de çok yavaş demliyor, cihaz ağır hareket ediyor gibi şikayetlere de sebebiyet verebilir. Şu an herhangi bir sorunu kesinlikle yok. Suyunu alıyor. Zaten şöyle baktığımız zaman da su seviyesinde de bir azalma görüyoruz. Maksimuma kadar doldurmuştu. Bunun altına bayağı bir indi. Bayağı bir indi dediğim şu miktara bakarak söylüyorum. Evet, bu cihazımız da bu kadar. Zaten şu cihazı yapmıştım. <clears throat> Şimdi bir de şunu yaparken, çünkü bunlar da biraz kronik olabiliyor. Bunu da bir gösterelim dedik. Evet, herhangi bir sorunu yok. Gördüğünüz gibi su da bayağı bir azaldı şu an. Ciddi bir oranda azaldı. İçindeki su bitene kadar bir kalsın. Siz de yorumlarda tartışın. Bizim sularımız neden bu kadar kireçli ve neden büyük paralar verip de aldığımız cihazlara zarar veriyor? Siz de yorumlarda bunu tartışın.